İstanbul Beşiktaş'ta yaşanmıştı feci kaza. Direksiyon hakimiyetini kaybeden cipin sürücüsü önce 4 otomobile ardından yolda yürüyen kadına çarpmıştı. Kazanın ardından kaçan şüpheli kısa sürede yakalansa da emniyetteki ifadesinin ardından serbest bırakıldı. Kasten yaralama dahil 31 suç kaydı bulunan şüpheli bugün yeniden gözaltına alındı.
Önce araçlara, sonra kadına çarptı. O cipin sürücüsü suç makinesi çıktı. Genç kadına dehşeti yaşatan şüpheli önce serbest bırakıldı. Bugün yeniden gözaltına alındı.
Yol bomboştu, her şey bir anda oldu. Çok çok hızlı hızlı çarptı çok.
Kaza pazar gecesi İstanbul Beşiktaş'ta meydana gelmişti. Dila Kraslı yolda yürüyerek evine gidiyordu. Bu sırada yokuş aşağı hızla gelen cipin sürücüsü Furkan Dağlı direksiyon hakimiyetini kaybetti. Önce park halindeki 4 araca, ardından genç kadına hızla çarptı.
Önce bir fren sesi duydum arkamdan. Yolda sol tarafa doğru, kaldırıma doğru geçtim. Sonra zaten yerde buldum kendimi. Nefes alamıyordum o sırada. Sonra yardıma gelenler oldu.
Kaza sonrası çevredekiler aracın içinde bulunan iki kişiyi çıkardı. Ancak feci şekilde yaralanan genç kadın olay yerine gelen sağlık ekipleri tarafından hastaneye kaldırıldı.
Şu an iyiyim. Kaburgamda kırıklar var. Karaciğer ve akciğer hasarı var. Ama iyiye gidiyor.
Olayın ardından kayıplara karışan Dağlı 4 saat sonra Çerkezköy'de yakalandı. Turizmci ve otel sahibi olduğu belirlenen şüphelinin kasten yaralama dahil toplam 31 suç kaydı olduğu ortaya çıktı.
Araba çok çok hızlı bir şekilde gelmiş. Son sürat. Kaçtığını zannediyoruz. Çünkü iki kişiydiler. Biri ortadaydı. Diğeri yok.
Emniyette ifadesi alınan şüpheli yaraladığı kadının hayati tehlikesi olmadığı gerekçesiyle serbest bırakılmıştı.
Burada maalesef çok ciddi bir uyuşturucu iddiası var. Fakat hani bunun etraflıca araştırılmadan sadece olayın taksirle yaralama üzerinden görülüp bu şekilde bir karar verilmesi maalesef vicdanları da rahatsız etmedi değil.
Ancak hakkında yeniden yakalama kararı çıkan şüpheli bu sabah saatlerinde Çerkezköy'de yeniden gözaltına alındı. Emniyetteki ifadesinin ardından bu kez adliyeye sevk edildi.